Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir kek yaptım ki evin içerisini misler gibi limon kokusu sardı. Şahane bir kek. Eminim ki tüm limonlu kek tariflerinizi bir rafa kaldırıp bu favori olacak bir tarif geliyor arkadaşlar. Hemen tarifi sizlerle paylaşıyorum. Keyifli seyirler dilerim. Tüm püf noktalarıyla birlikte anlatacağım videoyu eğer sonuna kadar izlerseniz sizin de kekiniz aynı benimki gibi kalıptan taşacak. Öncelikle ilk püf noktası, kalıptan kekin rahatlıkla ayrılabilmesi için kek kalıbını bir margarinle her yerini güzelce yağlayalım. Hiç boş yer kalmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağlayalım. Fazla kalan yağlarımızı, margarini dışarıya aktaralım ve dondurucuya kaldıralım. Kek hamurunu yapıncaya kadar dondurucuda beklesin. Çırpma kabının içerisine dört adet yumurtayı alıp üzerine bir buçuk su bardağı şekeri ilave edelim. Yumurta ve şeker bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar üç dört dakika çırpma işlemini devam ettirelim. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup ve her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Eğer bana destek olmak istiyorsanız beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Beni nereden izliyorsanız aşağıya yorum kısmına yazarsanız sesimin nerelere kadar ulaştığından haberdar olurum. Bu benim için çok önemli. Bana destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yumurta ve şeker istediğimiz kıvama geldi. Üzerine sütünü, yağını ilave edelim ve bir iki tur karıştıralım. Burada kabarmış olan yumurta ve şekerin kabarıklığını söndürmeden hemen şöyle bir iki tur karıştırmamız yeterli. Sıra katı maddeleri katmaya geldi. Bunları da elekten iki yemek kaşığı nişastayı, bir paket kabartma tozu ve vanilya şekerini, iki buçuk su bardağı unu da elekten geçirerek ilave ediyoruz. Burada en önemli püf noktası unu eleyerek hamurun içerisine kattığımızda kek hamurumuz kek kalıbından taşacak. İlk önce unumuzun tozutmaması için bir iki tur spatula ile çevirelim. Daha sonra çırpıcıyla yine bir iki tur çevirdikten sonra kek hamurumuz hazır.
Bir adet limonun rendenin ince tarafından rendelediğimiz kabuğunu ve bir adet limonun suyunu da ilave edip şöyle bir iki tur spatula ile çevirelim. Kek kalıbını dondurucudan çıkartalım. Şöyle kek kalıbımızı tezgaha bir iki tur vuralım. İçerisindeki hava kabarcıklarının dışarı çıkmasını sağlayalım. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında elli beş dakika pişirmeye bırakalım. Fırından çıkartıp şöyle on dakika ilk sıcağı çıkıncaya kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi kek kalıbımız tertemiz çıktı. Evet, eminim sizlerinki de aynı bu şekilde olacak. Sosu için bir kaseye bir adet limonun suyu, iki yemek kaşığı da pudra şekerini alalım. Şöyle kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz sosu kekimizin üzerine bir yemek kaşığı ile her yerine gelecek şekilde sosunu dökelim ve en sonda limon kabuğu rendesiyle son dokunuşunu yaparak işlemi tamamlayalım. Evet, dokusunu göstermek için bir dilimi çıkartıyorum. Görüyorsunuz, şahane oldu. Misler gibi evin içerisinde kokusu sardı. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Deneyenler muhakkak fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.